Arkadaşlar merhaba. Bugün 17 Haziran 2024 Pazartesi ve Kurban Bayramı'nın ikinci günündeyiz. Herkese öncelikle iyi bayramlar diliyorum. Ve yabancı yarışlarda Scottsville, Güney Afrika devam ediyor arkadaşlar. Güney Afrika. Evet. Şu an ben bu videoyu yaparken 2'de 2 gidiyoruz gene. Zor bir gün Scottsville'de 7'li plase başlıyor. Maiden bir koşuyla dişi 3 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Evet. Arkadaşlar şimdi baktığımız zaman 3'te 3 oldu bu arada. 5 numaralı da geldi. Turffontein'da bakalım bugün de nasıl bir sonuç. 5.80 oran var. 5.75 ötekisi. Evet. Söylediklerimiz çıkıyor çok şükür. Evet arkadaşlar, burada şimdi baktığımız zaman Scottsville'de saat 12.40'da orada ilk koşuyla başlıyor. 3 numaralı Amanato Craig Zeki, 14 numaralı Pulla Fast One, Pulla Fast One, 17 Call Me Harriet. Bunlar ekürler. Bu koşmaz herhalde. 14 numara yani kısacası. 15 numaralı Jet Lavish ve 16 numaralı Feel the Wind. Feel the Wind. Calvin Habib, Thomas Gutton. Bunlar yeterli. 7'li plase olarak bakıyoruz ona biraz da. 3, 14, 15, 16. Evet. Zor bir koşuyla başlıyoruz şimdi altılı ganyana. Scottsville'de, Güney Afrika'da Maiden bir koşu. 3 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. 17 tane at var gördüğünüz gibi. 11 numaralı My Boy Lollipop Muzi Yeni ile. Şimdi bugün Muzi Yeni çok iyi atlara biniyor. Yani artık bu adam bugün herhalde bir tane en azından yarış kazanır ama nerede kazanır bilemiyoruz onu. Çünkü başarı grafiği çok düşük. Ara ara kazanıyor ama. 14 numaralı World Pharaoh Calvin Habib. 5 numaralı Green Light Express ve 6 numaralı Futurius Lihaba ve Shamwari. Bu iki tane iyi jokey biniyor bu atlara da, bu ekürlere de. Ve 9 numaralı Good Living Kumalo ile arkadaşlar. Son olarak da 8 numaralı Master Do Norway ve Saunas Magic. 8 ve 12 numaralı safkanlar diyoruz. Yani burada bir de bakmanız gereken arkadaşlar iki tane daha at var. 1 ve 3 numaralı safkanlar var. Bring the Magic ve 3 numaralı Rising Boy. Yani ilk ayakta atmak istemiyorsak bu atlara bakalım derim ben. Buna da bir bakın ama bu biraz bilemiyorum. Hani İrlanda hattından gelmiş By Special Nash denen Pantofels.
Bakarsınız AGF'ye göre %10 olduğu takdirde hiç yapıştırın yani. Hiç biz vermesek bile yazın arkadaşlar. %10 AGF'ler biz ıskaladık demektir. Üçüncü koşu Maiden dişi 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Burada da bir numaralı Blowing the Wind Mugduva ile alternatif olarak Banko arkadaşlar. Bu safkan muhtemelen kazanacak. Küçük kuponlarda şiddetle öneriyoruz. Alternatif Banko. 2 numaralı Fasile Richard Fourie ile çok ciddi rakibi. Zaten şu at olmasaydı bu direkt Banko'ydu ama 2 numara çok ciddi rakibi. Biraz daha sürprize kaçarsak 6 numaralı Little Back Gem Winneker'le, 10 numaralı The Queen Bee, Kraliçe Arı atın ismi bu arada. Serena Mutley ve 8 numaralı Madame Pompadour. Evet. Bu da Comfort Cliffs yavrusu. İrlanda hattı sağlam bu atın. Ama bir türlü meydandan çıkamamış şimdiye kadar. Vallahi o da bugün ona denk gelebilir. Dediğim gibi karışık bir maiden yarışı. Kelvin Habib biniyor buna da. Bir alternatif banko, iki çok yakın rakibi, 6, 10 ve 8 çok muhtemel sürpriz yapmaya aday safkanlar. Dördüncü koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. 12 tane safkan var. Burada bankomuz var. 3 numaralı Buzz Bump Richard Fourie ile banko. Çok uygun grup arkadaşlar. Bırakmaması lazım. Bıraktığı anda bu altılı ciddi bir seviyeye fırlar yani. Rakibi hemen üstündeki 2 numara. Hemen üstünde 2 numara rakibi. Bir de aşağıda 11 numara var. Pongola. Ideal World yavrusu. Bunlar rakipleri. Ama bu çok uzak yani. Yani bu grubun üstünde bir safkan Buzz Bump. Beşinci koşu şartlı 3 yukarı İngilizler 1750 metreye çıkacaklar. Burada alternatif bankomuz var bir tane. 4 numaralı Quantify. Puerar yavrusu. Jutbot var. Jutbot hattı var. Hem Alman orijin hem Amerikan hattı gördüğünüz gibi. Ayağının ucunda arkadaşlar. Quantify bu da alternatif banko. Rakipler 4 tane rakibi var. 5 numaralı Master Fuego, Craig Zeki. 8 numaralı Marauding Horde, Muzi Yeni. Bu da iyi at yani. Bakın Muzi Yeni iyi atlara biniyor bugün. Burada açıkçası
Tamam.
Ekürisi 2 numaralı Golden Peace, Serena Mutley. 9 numaralı Bristol Hercules, Richard Fourie hatırına yazdık biz bunu. Şimdi iki tane daha vereceğim arkadaşlar. Bu atlar da geliri var. 13 numaralı Last One Standing Calvin Habib ve 1 numaralı Ancient World Thomas Gutton.
4 burada alternatif banko Şanvare ile 5, 8, 9, 1 ve 13 arkadaşlar. Dediğim gibi %10'u eğer biz burada ıskalamışsak %10 AGF görürseniz kesinlikle ilave edersiniz. Karışık bir ayak bu. İlk AGF'de ilk 4 sıradan bir tanesi gelmeye de bilir. 6. koşu handikap dişi 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1950 metreye çıkacaklar. Evet arkadaşlar, burada da şöyle bir durum var. 4 numaralı Lancaster Bomber yavrusu Nightingale Sing 4 numara. İlk atımız eğer bu safkan %20'nin üzerine çıkarsa direkt banko arkadaşlar. Ama %20'nin üzerine çıkması lazım. 4 numaralı Nightingale Sing. Rakipler 1 numaralı Escapologist, 6 numaralı Hot Strike, 9 numaralı Colorado Creek ve 8 numaralı Escape Artist Richard Free. Ama bu 4 numara bir takip edelim arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Ben yani kendi kupamda bunu direkt banko yapmayı düşünüyorum. Bunu da söyleyeyim size. 7. ve son koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Evet, burada da çok net bir şey var. Favori var gördüğünüz gibi. Ama biz o favoriden ziyade, yani o da 5 numaradan bahsediyorum ben ama eküler bizim için daha ön planda. Yani 1 numaralı Hit Them Hard Sunshine 1 numara ve 3 numaralı Cliff Top Thomas Gutton'la ve 5 numaralı Pray for Rain arkadaşlar. Yani 1, 3 ve 5 numaralı safkanlar dışında eğer geniş oynayacaksanız eğer burada sürprizlere girersek eğer yani 4 numara, 8 numara, 7 ve 2 numaralı safkanların da sürpriz şansı doğuyor tabii.
Söyle ne?
Burası 1 ve 5, yani bu şekilde 1, 3 ve 5 numaralı safkanlar arkadaşlar. Kolay kolay bunun dışına çıkacak gibi durmuyor. Ama siz yine de bakarsınız. Dediğim gibi 2, 7, 4, 8 bu safkanların da sürpriz olduğuna inandığınız olan varsa bütçeye göre burada ilave etmek gerekebilir. Evet, burada başka neler var? St. Cloud var arkadaşlar. Philadelphia ve Horseshoe var. Bunların hepsini özellikle St. Cloud'u izleyebilirsiniz. Amerika için Premium Star üyelik gerekiyor. Bursa ve Şanlıurfa'da da şu an Şanlıurfa zaten yayında. Bursa için Premium üyelik gerekiyor diyoruz. Scottsville ile ilgili görüşlerimizin sonuna geldik. Herkese iyi bayramlar. Şans hepimizin yanında olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.